Biz Hayat Holding'iz. 87 yıldır bizi biz yapan sayısız değerimiz var. Ama duymaya alışık olduğunuz değerlerden değil bizimkiler. Mesela kimi için dünyanın dördüncü büyük bebek bezi üreticisi olmamız bir değer. Bizim içinse annelerin yüzündeki mutluluğa değer. Hayat Holding, size değer.
Şimdi sırada sofralarımıza, tüketim alışkanlıklarımıza ve davranış biçimlerimize dair ufuk açıcı bir perspektif sunacak, vizyon katacağına inandığımız ama bunu klişe olarak söylemiyorum. Oksijen Gazetesi'nde de sadık olarak takip ettiğim ve sizin de ettiğinizi umut ettiğim diyeyim. Gazetenin de biraz reklamını yapayım. Bir konuğumuz var. Future Bright Group kurucu ortağı Sayın Akan Abdula'yı alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Herkese merhaba. Pardon, çok hızlı gittik. Şimdi bir 2026'yı tahminlerimizi anlatacağım. İki kaynağa baktık. Birincisi sofralar. Kısa sunacağım çünkü bunlar uzun raporlar. İkincisi de 2026 ile ilgili tüketici davranışlarındaki beklentileri bir anlatacağız. Önce bir sofralarla başlayalım. T24 ile birlikte yaptığımız bir çalışma. Sofra üzerinden aslında bir Türkiye okuması yaptık. Çok örneklemlere girmeyeceğim. Büyük örneklemler, Türkiye'yi temsil eden örneklemler, bilinçaltına da bakmış olduk. Dolayısıyla konuşacağım her şey bu anlamda Türkiye'yi temsil ediyor. Önce şeye bir bakalım. 2025'te kim satın aldı, kim almadı? 2026'ya ayrıca bakacağız bu arada. 18 artı yaş üzerinde 58 milyon civarında insan var. 58 milyonun 14 milyonu alışveriş yapmaya devam etti. Bunlara biz bu arada geleceği boş verenler segmenti dedik. Premiumları da işin içine soktuk. Orada bir beyaz yakalar dünyası var. Genç beyaz yakalar zaten artık şu kafadalar. Ne ev ne araba, bundan sonra artık gününü yaşa kafasına geldiler. 3,5 milyon insan da bu arada aynen öyle. 3,5 milyon insan Türkiye'de sabah uyandığında acaba tekne mi alsak diye konuşabiliyor. Öyle söyleyebilirim. Ayrıca bir %12'lik yani 8 milyonluk özellikle seçimlerde kafasını çok iyi çalıştıran ve kredi kullanan arkadaşlar var. Bunlar paradan para kazanıyorlar. Özellikle oradan aldıkları kredilerle gayrimenkule girdiler, sonra altına girdiler, altından çıktılar, KKM'lere girdiler. Bunlar para harcadılar. Ama geri kalan aslında 58 milyon 14 milyonu çıkarttığınızdaki kitlenin yüzde aslında 72'si çok da para harcamadığını gördük. Bu %40'lık kitle evrenin koruyucuları, birazdan 2026'da da nasıl davranacaklarına bakacağız. Bunların içinde ev hanımları var. Gördüğünüz üzere ben evimi koruyayım, hanemi koruyayım. Bu arada yanılmayalım, ev hanımlarının en güçlü olduğu dönemler kriz olan dönemlerdir.
Ev hanımları kriz zamanında güçlenir. Çünkü artık eşi başa çıkamadığı için hiçbir şeyle bütün parayı ona teslim eder. O da evin ekonomi bakanı olur. Şu anda ev hanımlarının en güçlü olduğu dönemden geçiyoruz. Korkmuş durumdalar. Korktukları için de diyalog kurulması gerekiyor. Ev hanımlarıyla diyalog kuramayan perakendecinin başı belaya girer. Bir de direnişçiler dediğimiz, nasıl direndiklerini anlayamadığımız bir kitle daha var. Asgari ücretler orada, emekliler orada. Onlar maalesef organize perakendeden pazara iniyorlar gibi görünüyor. Dolayısıyla onlar organize perakendeden pazara inerken yukarıdaki beyaz yakanın da aslında buraları da organize perakendede bu kitlenin bıraktığı boşluğu çokça doldurduğunu da görüyoruz. 2026 ile ilgili hala bu analizi yapmadık ama çok bir şeyin değişeceğini düşünmüyorum. Şimdi sofra tarafına baktığımızda sofralarda bir kere sofralar üzerinden 2026'yı tahmin etmeye çalışıyoruz. Bireyselleşme görüyoruz sofralarda. Zaten beklediğimiz bir şey, aileler küçülüyor. Yani artık mikro ailelerin çoğunluk olduğu, hanelerin %40'ında mikro aileler olduğu bir dünyada anne baba tek çocuk. Bütün çocuklar zaten proje, hepimizin çocukları birer dahi. Ülke onları bekliyor, öyle düşünebilirsiniz. Herkes bu çocukları beklerken tabii ki biz de bu çocukları bu beklentilere yönelik eğitiyoruz gibi görünüyor. Ben hep anlatıyorum, ben Ataköy'de yaşıyorum. Büyük kızım tenise gidiyor, piyano çalıyor, bale yapıyor. Bütün Ataköy'ün kızları aynısını yapıyor. Hiçbirisi doğru düzgün bu işi yapamıyor. Ataköy'e de baktım, tarihinde hiç balerin çıkmamış Ataköy'ün gibi bir derdimiz var. Ama önemli değil. Sofralarımız bireyselleşiyor. Çünkü aileler küçülüyor gibi görünüyor. Ama bu bir batı bireyselleşmesi değil. Arada bir yerdeyiz. Hala o sofralara kolektif olarak oturmayı seviyoruz. Bir arada olmayı seviyoruz ama tam olarak bir arada değiliz. Bu arada sofralar genişliyor. Ama insanla genişlemiyor. Neyle genişliyor? Ekranlarla genişliyor. Herkes sofraya ekranını getiriyor gibi görünüyor. Dolayısıyla birliktelik bireylerden sadece değil, herkes bireyin oraya, o üç bireyin yanında getirdiği ekranlarla zenginleşiyor. Sorduk, dedik ki sofrada ekran kullanır mısın? Kesinlikle kullanmam diyenler %22 idi. Geri kalanı kullanıyor. Peki çocuğuna sofraya ekran getirmesine izin verir misin diye sorduğumuzda asla izin vermem diyenlere baktığımızda %38'di. Bu da doğru değil bu arada. Bu asla şey diyenler biraz daha abartıyorlar. Çoğu çocuklara izin veriyor gibi görünüyor. Bilinçaltına baktık. Sofrayla hangi metaforlar yan yana geliyor diye baktığımızda bir kere bir bağlantı metaforu. İnsanlar mega şehirleşme yorgunu. Türkiye'de 3 mega şehir yok, 6 mega şehir var. Hep anlattığım şey. Ama asıl önemli olan Anadolu'da 12'ye yakın büyük şehrin 10 yıl içinde mega şehre dönüşme yolculuğuna bir bakmak gerekiyor. O mega şehirlere baktığımızda aslında bir şey ortaya çıkıyor. Biz mega şehir yorgunuyuz. Çünkü ülke mega şehirleşiyor ama iyi bir mega şehirleşme sınavı vermiyor. Bundan dolayı biz mega şehirlerde çok stresimiz arttığı için sofra bizim için bir Kendimizle bağlantı kurma alanı. Eskiden geniş ailelerden, çünkü 2001'e kadar geniş aileler salt çoğunluktu Türkiye'de. Sofraların aslında bağlantı kurarken geniş ailenin kurduğu bağlantıydı. Burada şeyin de etkisi var, sadece sofranın değil. Aslında evlerde artık sobayla değil doğalgazla ısınmamızla birlikte herkes odasına çekilebiliyor. Dolayısıyla artık sofralara geldiğimizde çok da büyük bir bağlantı peşine koşmuyoruz. Peki neyle bağlantı kuruyoruz? Kendimizle bağlantı kuruyoruz. Çünkü tüketici çok yorulduğu için mega şehirden sofraya gittiğinde aslında kontağa geçmesi gereken, bağlantı kurması gereken içindeki kendisi. Bir şey daha, kutsallık devam ediyor mu? Devam ediyor. Sorduk, dedik ki Türkiye'nin damak tadı nedir dedik. Acıdır dediler. Çok sorgulamadık arkadaşlar. <laughs> Sorgulamaya da gerek duymadık gibi geliyor. Peki nereden geldi bu? Bu pul biberden geldi. Ülkemiz bir pul biber ülkesi haline gelmiş durumda. Net olarak şunu söylediler bize, pul biber yoksa sofra yavandır dediler. Dolayısıyla biz bir pul biber ülkesiyiz gibi görünüyor. 2026'da da bu pul biberler uçacak gibi görünüyor. Peki mutfağı mutfak yapan şu anda 3 silahşör gördük. Salça, baharat ve biraz et. Ama enteresan bir şey söyleyeyim. Etin gücü sofradan düştükçe salçanın gücü artıyor. Türkiye bir salça ülkesi ve salça yaratıcılığı ülkesi haline doğru hızla koşuyor. Salçayla baharat kombinasyonlarına herkes oynuyor. Çünkü kopyalamamız, mimik etmemiz gereken bir lezzet var. O da ne? Etin kendisi. Et azaldıkça eti yerine geçebilecek salça ve baharatlar kombinasyonları olabildiğince zenginleşiyor. Ülkemizin en taşıyıcı ürünlerinden bir tanesi sofrada artık salça. Sorduk, dedik ki sofranın rengi nedir Türkiye'de? Kırmızıdır dediler. Birileri de demiş ki bayrağımızın rengi. Sormadık arkadaşlar, her şeyi sormamak <laughs> lazım, olduğu gibi kabul etmek lazım ama salça. Her tarafımız salça olmuş gibi görünüyor. Dolayısıyla salça aslında temelde soframızın da rengini oluşturuyor. Hala yaşımız ne olursa olsun annelerimize Allah uzun ömürler versin. Çünkü hepimiz annelerimize kaçıyoruz, kabul etsek de etmesek de. Evimize giderken mutlaka bir anne evine uğramak var. Çünkü oralarda sarma var, kuru fasulye var, dolma var. Annelerimiz yaşadığı sürece hala çocuğuz arkadaşlar. Annelerimiz olmadığı zaman da artık yetişkin olduğumuz. Dolayısıyla ben 46 yaşındayım. Annem yaşadığı sürece ben hala birisinin çocuğuyum. Türkiye'ye baktığımızda Türkiye biraz yetişkinliği kaldıramayan bir ülke bu aralar. Hatta şöyle bir metaforla anlatıyorum. Bu aralar yetişkinler masanın altına gizlenmiş çocuklar gibi davranıyorlar. Birisinin gelip de böyle masanın şeyini kaldırıp çıkın oradan demesini bekliyorlar. Kimse de demiyor. Onun için böyle bir çocuk olma, çok yetişkinliği kaldıramama durumuyla karşı karşıyayız. Sağlıklı beslenme çok yok. Bütün Türkiye'ye baktığımızda çok öyle bir kavram da yok. İyi beslenme var, düzgün beslenme var ama sağlıklı beslenmeden Pek bir şey göremedik. Şunu söylediler, tansiyon var, bazı beslenme alerjileri var vesaire ama onun dışında çok da sağlıklı beslenmeyle ilgili bir şey söylemediler. Hala Anadolu, Türkiye'nin %72'si her gün mutlaka o sofraya oturuyor. Dolayısıyla dışarıdan her gün yemek söylerim diyenlerin oranı sadece %2 civarında. Türkiye hala bir sofra ülkesi. Şeye baktığımızda peki kim o sofrayı kurar, kim toplar? İstediğimiz kadar eğitimimiz yüksek olsun vesaire. Beyaz eşya reklamlarında erkeklerin çalıştığını istediğimiz kadar gösterelim. Anne kuruyor, anne topluyor. Net. Kolektif bir şey görmüyoruz. Sofrayı birlikte kurar, birlikte toplarız diyen aile sayısı 10 üzerinden 3 gibi görünüyor. Geçmişi çok övüyoruz. Hep geleneksel sofraları övüyoruz ama her türlü yenilikçiliğe hazırız. Hatta söyleyeyim, sorduk, özellikle bu %16 vardı ya böyle, yani yarın yokmuş gibi yaşayanlar, onlar özellikle gıdada trendleri takip etmeye başlıyor, çok seviyorlar takip etmeyi. Peki trend olarak Dubai öldü, Dubai çikolatası öldü, onu unutabilirsiniz ama mesela Dalgona kahveyi çok takip ediyorlarmış. Gigi Hadid'in bir makarnası varmış. Dua Lipa'nın kolası, bilmiyorum hiç içtiniz mi Dua Lipa'nın kolasını. Böyle böyle çok ciddi şekilde önümüze trendler geliyor. Bu %16'lık kitle birazcık böyle şey gibi, böyle hedonizmin dibine vurmuş gibi görünüyor ve bayağı bir deneyim peşinde koşuyorlar. Dondurulmuş gıdalar ilgi artıyor. Bayağı bir artıyor gibi görünüyor. Eskiden dondurulmuş gıda, ay olur mu öyle şey diyordu ev hanımları. Yo, bayağı şu anda olumlu bakıyorum diyenlerin oranı %43'e ulaşmış gibi görünüyor. Dolayısıyla Türkiye dondurulmuş gıdalarla çoktan barışmış gibi görünüyor ve burası büyüyor. Ama özellikle şunu söyleyeyim, dondurulmuş gıdalarda geleneksel yemekler kritik hale gelmiş durumda. Orası büyüyecek gibi görünüyor. Türkiye'nin içeceğini sorduk, ayran dediler. Peki rakıya ne dersiniz dedik, içeriz dediler. %42'si Türkiye'nin aslında normalde TÜİK rakamlarında %19 diyor. Bizim rakamlarımız %42 diyor. Bu kimler bunlar? Bugüne kadar rakı tüketmiş insanların oranı. Ama evde tüketir misin diye sorduğumuzda sofraya getirir misin şaraptır? Hayır. Sofra kutsaldır, içki dediğin şey dışarıda içilir diyen bir Türkiye ile karşı karşıyayız. Sunum çılgınlıklarına nasıl bir tepki veriyorlar? Çok kızdıklarını söylüyorlar, bayılıyorlar, öyle söyleyeyim. Yani acayip izlemeyi seviyorlar. Ama sosyal normlarda gıdaya saygısızlık olmaz, sofraya saygısızlık olmaz olduğu için çok kızdıklarını söylüyorlar ama delicesine izlemeye devam ediyorlar. Onun için sofraya baktığımızda aslında ilk sinyaller geliyor. Sofrada, şimdi birazdan 2026 tüketici davranışları beklentilerini anlatacağım. Sofrada aslında bir şeyi görüyoruz, bir ev hanımının kaygısını görüyoruz.
Renkler kırmızı, kırmızı olmasının sebebi et noktasında bir korku var. Ev hanımları da acayip inovasyon peşinde koşuyorlar. İnovasyonu da salçayla kombinasyonlara bakıyorlar. Dolayısıyla buradan ilk uyarıyı aldık 2026 ile ilgili. Şimdi bir şey daha yapacağız. 2026 ile ilgili tüketici davranışlarına da bir bakacağız. Ve bu iki datayı kombine etmeye çalışacağız. Bir kere şunu söyleyeyim. 2024 Nisan'da gelecek sene bu seneden daha kötü olacak diyenlerin oranı %70'ti. Son Eylül ölçümümüzde %60'a düştü. Predictive AI'ya tahmin yapay zekasına koyduğunuzda bu şunu gösteriyor. Eylül'e doğru bu rakamlar %50'nin altına düşer. Bir şok yaşamaz isek, böyle devam edersek. Bu da Eylül itibariyle aslında tüketicinin yavaş yavaş krizin azaldığını düşünmeye başlayacağı ve yavaş yavaş tüketime döneceği anlamına geliyor. Dolayısıyla ilk 6 ayı hala başımızı suyun üstünde tutmaya çalışmakla geçireceğiz. Bir kitleyi hiçbir şekilde ikna edemiyoruz krizin biteceğine dair. 40 plus kadınlar hiçbir şekilde ikna olmak istemiyorlar. Bu da şunu gösteriyor, perakende tarafından 40 plus kadınlar ve özellikle ev hanımlarıyla özel bir diyalog kurmak zorundasınız. Ülke enteresan bir ülke, hiç enseyi karartmıyor. Her zaman bir kendi yolunu buluyor. Genç yatırımcılara bakıyorsunuz, 6-7 milyon yeni yatırımcı geldi. Hepsinin yatırımcı olduğu paralar çok küçük paralar. Peki bu paraları nereden aldın, nereden buldun diye sorduğumuzda perakendeden çektim diyor. Günlük alışverişlerimden kestim diyor. Dolayısıyla bir perakendeciler olarak yeni bir rakibiniz var. Borsa İstanbul. Rakibiniz midir? Birlikte çalışır mısınız? Yoksa bu yeni yatırımcılarla bir hani böyle bir hep şeyler yapıyoruz ya, işbirlikleri yapıyoruz ya, kimlerle işbirliği yapacağınıza yeniden bir bakıyor olmanız gerekiyor. Çünkü bu parayı yatırım için harcıyorlar. Örnek olarak şuraya koydum. Emlak Konut bir şey yaptı biliyorsunuz, halka arz yaptı, sertifika sattı, 700 milyon dolar bir çivi çakmadan para topladı şu anda. Dolayısıyla burayı kaçırmamak lazım. Burada perakende buradan etkileniyor. Çünkü bu perakendeden çekilen bu para yatırıma gidiyor. Bunlar çok küçük paralar ama sizi bu anlamda etkileyebilecek paralar. Peki şeye baktığımızda indirim kampanyalar maalesef Kasım Aralık'ta pek bir şey beklemiyoruz. Zaten markalarda bunu söylemiştik. Daha sakin geçecek demiştik. Ama 2026'da yeniden bir hareket bekliyoruz açıkçası. Tüketicinin %55'i kampanya, çünkü şu anda çok sahicilik konusunda eleştiriliyoruz. Tüketici diyor ki kampanyaların sahiciliğine artık inanmıyorum. Peki 2026'da ne bekliyoruz? Yeniden bir hareket bekliyoruz. Özellikle Eylül'den sonra. Dolayısıyla bu iyi haber. Öyle kampanya takip edecek tüketicinin %55'i, bunu kötü olarak algılamayın. Tüketici yeniden harekete geçecek gibi görünüyor.
3 müşteriden bir tanesi Kasım-Aralık ayında bekleyeceğim diyor. O da daha büyük alışverişler için işte beyaz eşyalar, elektronikler vesaire. Bu da iyi haber. Çünkü Kasım-Aralık bu anlamda biraz şeyini kaybettiği için bu sene sahiciliğini ve inandırıcılığını rakamlar çok iyi gelmeyecek diye öngörmüştük. Ama bu anlamda 2026'da daha iyi skorlarla karşı karşıya kalacağız. Bugün çok güven konuştunuz. Bizim veriler de aynı şeyi söylüyor. Artık love marklar, aşk markaları olmak, bunlar artık biraz tüketici için böyle eşeğsiz mutluluk sözleri anlamına geliyor ve beni anlamıyorsunla sonuçlanıyor. Tüketici biraz eski kodlara döndü ve sırtını dayayabileceği güven markaları aramaya başladı. Biraz güvenle ilgili rakamlara bakacak olursanız birbirimize güveniriz diyenlerin oranı %14'e düştü. %86'sı Türkiye'nin babam gelse güvenmem diyor. Dolayısıyla güven en önemli konulardan bir tanesi oldu. Biliyorum pazarlama dünyası için güven konuşmak sıkıcı bir şey ama çok değerli bir şey. Peki güven nereden beslenecek? Göstereyim size. Güvenin en çok besleyecek olan şey bizlerin söylediği şeyler değil, onlara benzerlerin yaptığı yorumlar. Hepimiz çok klasik reklamlar dünyasında ve ajanslar dünyasında yaşıyoruz. Birazcık değişmek zorundayız. Özellikle yorum ekosistemleri konusundaki teknolojileri geliştirmek zorundayız. Oraları yönetmek zorundayız. Oralarda yenilikçi ajanslar varsa bilmiyorum, onları çağırmak zorundayız. Çünkü sizin ne dediğiniz kadar onlara benzer tüketicilerin nerelerde nasıl yorum yaptığı, bu arada bu da sosyal medyada bir tane sosyal mecranın daha çok öne çıkması. En çok yorum yapılan yer neresi? Bu aralar deneyimimizi anlattığımız TikTok. Onu da söyleyeyim. 2026'da TikTok'un bir tık daha etkili olacağını görüyoruz. Bir şey daha görüyoruz. Güvenilir marka nedir diye sorduğumuzda güvenilir marka yenilikçidir, daha da ötesi teknolojiktir diyor. Yine tekrar ediyorum, güvenilir marka yenilikçidir ama daha da önemlisi teknolojiktir diyor. Dolayısıyla ne kadar teknolojikseniz o kadar daha iyi kontrol ediyorsunuz, o kadar daha güvenilir bir deneyim sağlıyorsunuz diyor tüketici. Onun için güvenilir olarak algılanmak istiyorsanız mutlaka yeni teknolojiler anons ediyor olmanız gerekiyor. 2026'ya baktığımızda tabii ki en çok önem verecekleri şey fiyat avantajı ama ben ondan öte kolay iade kısmına bir bakmanızı istiyorum. Çünkü güvende güveni en çok etkileyen bir faktör daha var, kolay iade. İadeyi kolaylaştırırsanız tüketici diyor ki malına güveniyor ve arkasında duruyor. Dolayısıyla ne kadar kompleks hale getirirseniz iade süreçlerini o kadar güvenilir değilsiniz. O kadar ürününüzün arkasında duramıyorsunuz demektir. Onun için özellikle 2026'da tüm bu iade süreçlerine ve deneyimine yeniden bir bakmanızı ve burayı olabildiğince kolaylaştırıyor olmanızı rica edeceğim. Bir şeye bir bakalım. Ne demiştik? 2025'te ev hanımlarının Ciddi bir korkusuyla karşı karşıya kaldık ama aynı zamanda güçlenmesiyle. Çünkü ne zaman ev hanımları korksa güç onların eline geçiyor. Maalesef 2026'ya baktığımızda ev hanımlarında problem büyüyor gibi görünüyor. Çünkü biz bu krizi sürekli izliyoruz ama hiç iş kaybetme korkusu görmedik. Şimdi bu kriz 2018'de başladı. Zaten birazcık problem yaşamamızın sebebi o. Biz krizle başa çıkmayı çok iyi biliyoruz ama 7 yıllık krizle ilgili çok bir şeyimiz yok, tecrübemiz yok. Normalde biz krizlerin 1,5-2 sene sürmesini bekliyoruz. Şimdi bu ev hanımlarını ilk defa korkuttu. 2025'te, 2026'da özellikle şey diyenler, eşim işini kaybedebilir diyen ev hanımlarının oranı %27. Hiç öyle bir korkuları yoktu. Bu da şunu gösteriyor, ev hanımlarının aslında 2025'teki o geriye çekilme ve hanenin ekonomisini koruma durumu 2026'da çok daha şey gelecek, radikal hale gelecek. 2026 ev hanımlarıyla diyalog kuramayan birazcık sorun yaşar gibi görünüyor. Ev hanımları hem çocuğunun alıp aldığına karışacak, hem eşinin aldığına karışacak, hem hanenin aldığına karışacak, hem kampanyaları takip edecek. Bu korku ciddi bir kontrol deliliğine dönüşecek. Dolayısıyla bizlerin de bu anlamda buralara bakıyor olmamız gerekiyor. Tek bir cümleyle 2026-25 sofraları ve 26'yı birleştirdiğimde şunu söyleyebiliyorum. Bir, ilk 6 ay biraz 2025'in devamı gibi görünüyor. Okula dönüşle birlikte eğer arada bir siyasal herhangi bir şok yaşamazsak okula dönüşle birlikte tüketicinin yeniden harekete geçmesini bekliyoruz. Genelde de şöyle özetliyoruz. 2026 sonuç itibariyle 25'ten daha iyi geçecek gibi görünüyor. Ama bunun etkisini ilk 6 ayda maalesef pek fazla hissetmeyeceksiniz gibi görünüyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağ olun. Teşekkür ederim.